Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ilgeç yani edat kullanılmamıştır? Bizim sıklıkla kullandığımız edatlarımız şunlardır. Gibi, için, üzere, ile. Ayrıca yönelme hali ekiyle kalıplaşmış edatlarımız vardır. E göre, e karşı, e doğru, e dek, e kadar, e rağmen. Ayrılma hali ekimizle kalıplaşmış edatlarımız da var arkadaşlar. Den dolayı, den ötürü, den başka, den itibaren, den beri, den önce, den sonra. Bunların dışında denli, mi ve değil gibi edatlarımız da mevcut arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde geçen den beri ifadesi bir edattır ve bu cümleye zaman anlamı katmıştır. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. B seçeneğinde geçen e doğru ifadesi yine bir edattır. Bu edat cümleye yön anlamı katmıştır. Bu cümleyi de geçiyorum. C seçeneğinde geçen e rağmen ifadesi yine bir edattır. Bu edat cümleye karşıtlık ve karşılaştırma anlamı katmıştır. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtim. D seçeneğinde geçen denli ifadesi bir edattır. Bu edat aynı zamanda kadar edatının anlamını da karşılamaktadır. Dolayısıyla bunu da geçtim. Bizim cevabımız E seçeneği olur. E seçeneğinde arkadaşlar edat türünde bir sözcük kullanılmamıştır.